Sevgili izleyiciler, Şehrin Nabzı Sağlık Köşesi'nde birbirinden başarılı hekimleri sizlerle buluşturmaya devam ediyor. Doktor Beste Işıl Gürsel'le birlikte NETA Ağız ve Diş Sağlığı Polikliniğindeyiz. Önce kendilerini tanıyacağız, ardından vermiş oldukları hizmetleri konuşacağız.
Ben Beste Işıl Gürsel, uzman diş hekimiyim. Protetik diş tedavisi anabilim dalında uzmanlığımı tamamladım ve şu anda Net Ağız ve Diş Sağlığı Polikliniğinde çalışmalarımı gerçekleştiriyorum.
Peki sağlık alanında, diş alanında vermiş olduğunuz hizmetleri konuşalım.
Kliniğimizde bütün anabilim dalları ile ilgili hizmetleri başarıyla veriyoruz. Hastalarımızın tedavilerini gerçekleştiriyoruz. Bunun dışında ben kendi alanımda eksik dişlerin tedavisi, implant üstü protezler, estetik diş hekimliği alanında çeşitli çalışmalar yapıyorum. Madde kaybı olan dişlerde çeşitli inlay, onlay restorasyonlarla, indirekt restorasyonlarla çalışmalar tamamlıyorum. Bu şekilde.
E, kullanılan protez yöntemleri nelerdir? Onlara da değinelim.
Kişinin ihtiyaçlarına göre sabit veya hareketli protezler yapabiliyoruz. Eksik dişlerin durumuna göre şekli morfolojisi bulun, bozulmuş dişler üzerinde çeşitli işlemler yapabiliyoruz. Ya da diş eksikliklerini implantlar ya da köprü protezlerle veya hareketli protezlerle tedavi edebiliyoruz.
Saymış olduğunuz tedavi yöntemleri hepsi birbirinden önemli tedavi yöntemleri ve birbirinden önemli sağlık problemleri. Ancak gülüş dizaynı son zamanlarda çok dikkat çeken bir konu, gülüş estetiği. O yüzden özellikle bu soruyu sormak istiyorum. Gülüş dizaynı nedir? Hangi yöntemleri kullanıyoruz?
Gülüş tasarımı aslında son dönemlerde sadece yaprak porselenler, lamineler gibi algılanıyor ancak bir kişinin yüzüne baktığınız zaman onun gülümsemesini daha iyi hale getirebilmek için gummy smile tedavileri, diş eti tedavileri, diş eti estetiği, pembe estetik de bunun içerisinde, diş eksikliklerinin ya da şekli bozulmuş dişlerin tedavisi de bunların içerisinde olmak üzere yeni ve daha güzel bir gülüş kazandırmak adına yaptığımız bütün çalışmaların toplamıdır aslında.
Peki diş estetiği tedavisinde e, tedavi hangi unsurlara göre belirleniyor?
Kişinin yaşı, kişinin yüz formu, karakteri bile bunların içerisinde bulunuyor. Kadınlar ve erkeklerde daha farklı morfolojide dişleri tercih edebiliyoruz. Kemik yapısına göre kişilere eksik dişlerde implantlar ya da uygun olmadığı durumlarda hareketli protezler yapabiliyoruz. Şekli bozulmuş dişlerde köprü protezler tercih edebiliyoruz. Tamamen kişiye özel tedavi yaklaşımları uyguluyoruz.
Şimdi sağlıklı gülüşler herkesin hakkı ama e, lamine diş tedavisiyle ilgili bazı sorular da var. E, bu tedavi yöntemi nasıl bir yöntem? Onu biraz detaylandıralım. Mesela lamine diş tedavisinde dişler aşınılıyor mu?
E, bu tamamen e, kişinin çapraşıklığına ya da bizden beklentisine göre değişiyor. Eğer dişleri çok e, ufak e, bir hasta varsa karşımızda, dişlerinde aşınmalar varsa daha fazla aşındırma yapmadan direkt uygulayabildiğimiz lamineler de olabiliyor. Çapraşıklıkların çok fazla olduğu bölgede mesela öne çıkmış bir dişte bu öne çıkan dişi geriye almak adına ön yüzünden aşındırma yapmamız da gerekebiliyor. Bunlar tamamen vakaya göre değişen durumlar.
Pekala, diş estetiği, gülüş tasarımı ya da protetik diş tedavisi olmak isteyenler, e, hastalar sizi neden tercih ediyor veya neden tercih etmeliler?
Ee, sadece estetik açıdan değil, fonksiyon açıdan da biz uzman bir kadroyla e, çalışmalarımızı yürütüyoruz. Çene cerrahımız kliniğimizde mevcut. E, ortodonti uzmanımız var aynı şekilde. Hani her hastaya illa gülüş tasarımı yapacağız, lamine yapacağız diye bir durum da söz konusu değil. Biz tamamen hastaların ihtiyaçlarına göre bir e, ortak çözüm yolu buluyoruz ve multidisipliner yaklaşımlarla tedavilerimizi gerçekleştiriyoruz. Bizi tercih etme sebeplerinin başında bu geliyor açıkçası. Her hastaya aynı tedavi değil, hastaya özel tedavi yöntemlerini kullanıyoruz. Aynı zamanda da en son teknoloji ürünleri kullanmaya çalışıyoruz. Ağız içi tarayıcılar kullanıyoruz, en güzel e, ölçü maddelerini kullanıyoruz. Bunların hepsi tercih edilmiş sebeplerimizden.
Yani Beste Hanım, şöyle söyleyebilir miyiz? E, gülüş tasarımında kullanılan tedavi yöntemlerine baktığımızda biri bir diğerinden daha iyidir demek yerine bu tedavi yöntemleri tamamen kişiye özel değişen yöntemler olduğu için buna göre karar veriliyor ve kalite de ona göre ortaya çıkıyor diyebilir miyiz?
Aynen o şekilde.
Peki Beste Hanım, çok güzel yanıtladınız. Ee, benim sormak istediklerim bunlar da, ancak unuttuğumuz bir konu varsa ve ekran başındaki izleyicilerimize söylemek istedikleriniz varsa son sözlerinizi de alalım.
Teşekkürler. Ee, biz güzel tedaviler gerçekleştiriyoruz. Sadece bizim için değil, diğer hekim arkadaşlarımız için de aynı şeyler geçerli. Tedavileri başarılı bir şekilde yapmak kadar devamında hastaların çok güzel bakması da önemli. Özellikle yurt dışına giden hastaların takibini yapamayabiliyoruz. Mutlaka hekimlerin önerileri doğrultusunda gerekiyorsa gece plaklarını kullanmaları, ağız duşları vesaire gibi farklı temizleme için gerekli apareylerin edinilmesi gerekiyor. Bunlara çok çok dikkat edilmesi gerekiyor. Bir de e, belirli şeyler için e, mesela ısrar etmek, lamine için ısrar etmek gibi şeyler değil de bunların dışında e, gerekliyse yer kaplamaların yapılması ya da bazı durumlarda minör ortodontik tedavilerin yapılması da hastalar için önemli oluyor. Hekimleriyle koopere olmaları ve hani bu konuya kendilerine çok çok güzel yaklaşmaları gerekiyor. E, hekimler olabildiğince ellerinden geleni zaten yapıyorlar.
Peki, çok teşekkür ederiz. Ee, bilgilendirici bir söyleşiydi. Başarılarınız daim olsun.
Çok teşekkürler.